BIST yüz endeksi yüzde sıfır nokta otuz altılık bir düşüşle haftanın ikinci işlem gününe başladı. dokuz bin altı yüz kırk beş puan seviyesi açılış rakamı olarak kayıtlara geçiyor. dokuz bin altı yüz yetmiş dokuz puan seviyesi dünkü kapanış rakamıydı. Bunun da biraz altına inmiş oldu. E, vadeli tarafta düşüş vardı haftanın ikinci işlem gününde. Bugün de yine yeni işlem gününe düşüşle başladı. E, biraz önce İsmail Bey ile aslında olası senaryoları konuşuyorduk. Hemen İsmail Bey'e soralım. E, yeni haftanın e, ikinci işlem günündeki başlangıcını, bir de hangi hissede ne kadarlık bir hareket var onu da bir görelim. O da bir gelsin. Kozal'da yüzde bir nokta kırk yedilik yükseliş var. Kocaer Çelik tavan oldu. yüzde on artıda açıldı. Gepli bir açılış. altmış üç lira yirmi beş kuruştan başladı ve tavan başladı. İş Bankası dün yüzde bir düşmüştü. yüzde sıfır nokta otuz dokuzluk bir artıyla haftanın ikinci işlem gününe başladı. Emlak Konut'ta yatay sınırlı bir hareket görüyoruz. Ford Otosan sınırlı geri çekilerek haftanın ikinci işlem gününe başladı. Enerjisa sınırlı düşüyor. Halk Bankası yüzde sıfır nokta yirmi altı değer kaybı yaşıyor. Europower'da yüzde sıfır nokta üçlük bir düşüş var. Koç Holding iki yüz on altı liranın üzerinde dün kapanış yapmıştı. iki yüz on beş lira yetmiş kuruştan bugüne başladı. yüzde sıfır nokta otuz iki düştü. Garanti Bankası'nda yetmiş dört lira otuz beş kuruşu görüyoruz. yüzde sıfır nokta otuz dört geri çekiliyor. Ereğli yarım puanın biraz üzerinde düşüş gösteriyor açılışta. Migros'ta dört yüz otuz lira var. yüzde sıfır nokta altmış dört düşüyor. Albaraka dört lira kırk dokuz kuruşa geldi. yüzde sıfır nokta altmış altılık değer kaybı yaşayarak. Enka İnşaat yüzde sıfır nokta seksen dört düşüş gösteriyor. Gesan'da bu kayıplar yüzde bire yakın ve e, düşen hisseler bu şekilde. beş altı hisse açılışta yükselişle başladı. BIST yüzde e, yine yaklaşık bir on iki on üç hissede düşüşle başladı. E, hemen İsmail Bey'e bu açılışları tekrar soralım. Nasıl değerlendirdiğini de merak ediyorum. İsmail Bey, tam da tahmin ettiğiniz gibi bir açılış oldu. E, değerlendirmeniz nedir?
Evet, e, aslında şöyle söyleyelim, piyasalar e, bu açılıştan e, ben biraz daha e, Orta Doğu'daki e, yaşanan gelişmeleri izlemek istiyorum e, sonucu çıkıyor diyebiliriz çok rahatlıkla. E, Dün biraz daha e, konunun sıcaklığıyla birlikte e, piyasalardaki satış baskısını e, biraz daha anlayabiliyoruz. Bugün e, Orta Doğu tarafından gelen e, açıklamaların biraz daha e, yumuşamaya başlaması aslında e, bizim piyasamızda da e, satışların e, biraz daha e, zayıflamasına e, sebep olmuş gibi görünüyor. E, büyük bir ihtimalle bugün için e, piyasalar biraz e, denge e, bulmaya çalışacak. E, özellikle de burada yatırımcılarımızın kritik de destek seviyelerini e, takip etmesi gerekiyor. E, şöyle söyleyeyim, e, Daha önce e, endeksin e, kırmaya çalıştığı direnç seviyesi olan dokuz bin dört yüz seviyesi e, artık çok önemli bir e, destek haline gelmiş durumda. Ve e, aslında biraz da konuya nereden baktığınıza bağlı. Örnek veriyorum, bayram öncesi e, Borsa İstanbul tarafında e, endeks e, biliyorsunuz e, yaklaşık olarak sekiz bin dokuz yüzler civarındaydı. E, ve en son e, endeksin gör, gördüğümüz zirve seviyesi dokuz bin sekiz yüz kırk beş dokuz bin sekiz yüz elli seviyesi. Yani burada bir yüzde onluk bir yukarı yönlü bir yükseliş var aslında. Bizim piyasalarımız yurt dışına göre e, bu gelişmeler haricinde pozitif yönlü bir e, ayrışma içerisindeydi. E, şu an için e, ben daha çok e, buradaki satış hareketlerine e, kar realizasyonu şeklinde görüyorum. Çünkü dünkü e, piyasadaki gerilemelerde çok böyle büyük bir satış baskısı, panik havasının olmadığını e, ben gözlemledim. E, bu da aslında e, piyasaların biraz daha durulmak iste, durulma, durulması açısından e, gözleneceğini, e, bu sürenin yani bugün belki yarın e, buradan gelecek açıklamaların biraz daha yakından takip edileceği bir e, süreç olacak. E, ve Borsa İstanbul tarafında, yani özellikle de bu gerginliğe, e, düşüşe sebep olan konular tarafında olumlu açıklamalar e, gelmesi durumunda piyasa üzerindeki pozitif etkisini hemen hızlı bir şekilde görebiliriz. Çünkü bizim piyasamızda e, tekrar e, geçen haftadan, yani daha doğrusu bayram öncesi başlayan bir e, pozitif bir yükseliş ivmesi vardı.
Evet.
Ben bunun devam edeceği kanaatindeyim. Sadece şu andaki bu yaşanan gelişmeler aslında e, biraz daha kar realizasyonuna vesile oldu. E, bu kar realizasyonu e, ve bu gelişmelerin durulmasıyla birlikte tekrar e, pozitif yönlü seyre piyasaların dönmesini bekliyoruz Uğur.